Alevlere teslim olan iki ev kullanılamaz hale geldi. Can kaybının yaşanmadığı yangın ekiplerin uzun süren çabalarıyla söndürüldü. Olay Çorum'un Osmanlı ilçesi Seki köyünde meydana geldi. Yan yana bulunan Metin Berber'le Ömer Barbar isimli vatandaşlara ait evlerde yangın çıktı. İki evi de saran alevleri gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen ekipler yangını söndürmek için çalışma başlattı. Çıkan yangın ekiplerin uzun süren çabasıyla kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangında can kaybı ya da yara alan olmazken iki ev kullanılamaz hale geldi. Yangınla ilgili tahkikat başlatıldı.